Rumkale terastayız şu anda. Burası yerden yüz elli metre yüksekte ve cam üzerindeyiz şu anda gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsunuz sizce?
Biz cam terasta yürüdük.
Benim oğlum cam terasta mı yürüdü ya?
Dur bakayım, buraya bırakınca nereye gidecek?
Yavrum, oradan da düşsen aynı, buradan da düşsen.
Burası
Yuvarlanacaksın ama.
Yere baktı mı?
Devrim baksana yerde ne var? Devrim yere bak. Bakıyordu lan.
Bak.
Japonlar. Japonlar merak etme. Ona göre, ona göre geliyor. Büyükler varmış aşağıda.
<laughs> Tebrik ederim oğlum. Tek derdimiz zaten şu an bu.
Büyükler varmış aşağıda. Neyler? Büyükler.
Az önce üstünde olduğumuz teras yukarıda. Şöyle ufaktan gözüküyordur büyük ihtimalle. Şimdi buradan tekne turuna gideceğiz. Şu anda Rumkale'de tekneye bindik. Burada bir tekne turu yapacağız. Buradan Halfeti'ye doğru gideceğimizi biliyorum. Orada da bir duracağız diye de biliyorum ama emin değilim, bakalım. Yaklaşık bir buçuk iki saat sürecek. Bayağı uzun bir rota. Şimdi tekneden indik. Burası Halfeti. Halfeti'de bir on beş dakika mola verdik. on beş dakikanın sonunda tekrar tekneye döneceğiz. Sonrasında tekrardan turumuza devam edeceğiz. Bir hızlı bir Halfeti turu yapacağız bakalım şimdi.
Ay gerçekten çok sallanıyor.
Şimdi <laughs> oldukça sallanan bir köprüyle karşıya geçiyoruz.
Biz niye böyle bir şey gerçekten çok sallanıyor.
Bir tane alacağım buradan.
Biz niye böyle bir şey yaptık ki?
Ne?
Ben dedim ki hani hiç beklediğim. Aşkım devrime çok dikkat et.
Bugün kalabalık kalabalık daha fazla sallanıyor.
Halfeti barajın taşması sonucunda gece de boşaltılan bir yer. Bazı evler hala boş ama artık turizmin canlanmasıyla birçok yer restore edilip sanıyorum ki otele çevrilecek.
Burası tekrar şu anda bir yapılandırılma içinde. Büyük ihtimalle buralar tekrar restore edilip yine böyle butik otellere dönüşecek. Evet, şimdi hızlı bir halfeti turu yaptık. Soluk soluğa kaldık biraz. Şimdi tekrardan devam edeceğiz bakalım. Şu anda Savaşan köy'e gelmek üzereyiz. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama e, minarenin olduğu yerde caminin çatısı da görünüyor şu anda. Çok hafiften, bilmiyorum videoya yansıyor mu bu. Yani düşünün, cami şu anda buradaysa bu altımızda da bir köy var şu anda.
Hayır.
Şu anda bu suların altında muhtemelen yine evler, kahvehaneler, birçok mekan vardır ama tabii hepsi şu anda sular altında kaldı. Tekne turumuz bitti şimdi.